Getirmeden denedi. Soulcas yakaladı onu.
Chronicle.
Hasarlar var. Scream'den mükemmel bir tek. Ve işler onların istediği şekilde ilerledi.
Ona da mı vurdu lan?
Site'e ulaştılar.
Entry verdiler ama iyi toparlıyorlar. Birazdan da Plant'i Scream'le birlikte alabilirler. Yalnız arkadan geliyor Nats. Bir oyuncu fark edildi. Şimdi JD hemen sarının üzerinde yer almıştı.
Ya kur artık Scream neyin tribine girin.
Pozisyon değiştirecekler. Biraz daha kalabalıklaştırdılar mağarayı. Nats tehlikesine karşı bakalım Nivera az canı var. İlk kill'i buldu Nats.
Eyvah.
İkinci oyuncuyu tamir edecek mi? Tamir etti. Bir tane daha kill çıkartıyor.
Eyvah.
İçeride JD'yi kaybettiler.
Bir arka var.
Soulcas şimdi durumu 2-2'ye getirdi.
Of, Scream.
Redgar yakalandı Scream. Buradakini çıkartan isim ve arkadan gelecek hala şansı var.
<coughs>
Bir oyuncunun canı bir mermilik.
Pardon.
Soulcas'ten gelen flash mermiler isabet etmedi ve fake verdi. Soulcas'i yakalayabilecek bire bire kadar getirdiğinde 4 mermisi var Nats.
Aa! Aa, Nats!
Ne kadar güzel.
Harika oynadı. Müthiş dağıldı.
Hep beraber arkadaşlar.
Bu savunma iki oyuncu da birbirlerinden koptular. Nats fake verdi sadece.
Nats istiyor, Nats istiyor İstanbul'u.
Ve inanılmaz. Hani iki oyuncunun bu kadar dağılıyor oluşu Soulcas'te Scream'de yakalandı ama Scream'e karşı alınan kill muazzam bir kill.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Mükemmel girmişlerdi içeri. İşte Nats çok uzun bir süre arkalamaya çalışmıştı. İki oyuncu yani ben burada bir trade gelir mi diye baktım.
Ulan şurada vuramadınız Nets'i amına koyayım.
4 kill aldı.
Dimasick vuramadı. Dediğin gibi 4 kill ve son 2'ye 1 de clutch'tı. Böyle bir headshot.